Arkadaşlar merhaba. Bu çekimde, daha doğrusu bu bölümde camların ve sunroof'un tanımlamasını size anlatmak istiyorum. Örneğin aracın aküsünü değiştirdiğinizde ve akü bittiğinde camları tek tuşla bastı mı kapanmıyor. Aynısı sunroof için de geçerli ve bu durumda mecbur sunroof'un da camları da araca kendiniz tekrardan tanıtmanız lazım. Önce sunroof'la başlayalım. Mesela tek tek açılıyor. Böyle sonuna kadar gideceksiniz. İyice açılacak. Bitti. Bittiğinde bu düğmeyi tekrardan açma, açma tarafına basılı tutacaksınız. üç beş saniye diyelim. Basılı tuttuktan sonra bırakacaksınız. Ön tarafa adım adım gideceksiniz. Sonuna kadar sunroof zaten iyice kapanacak, yani böyle adım adım geliyor zaten. İyice bir kapanacak. Şimdi aynı ön tarafa da basılı tutacaksınız. üç, iki, bir ve buyurun. Tek tuş açılıyor. Ve şimdi tek tuş kapanıyor. Bu tanınmış oldu. Ve camda aynısını yapalım arkadaşlar. Yani tek tuş kapanmıyor. Yukarıya geldikten sonra bası tutacaksınız. Yukarıya doğru çekip üç, iki, bir ve aşağı yine öyle. Böyle adım adım inecek. Aynı sizde de böyle olacak. Ve iyice aşağı inip kapan, e, kapanma diyorum. Açıldıktan sonra aşağı doğru basık tutacaksınız. üç, iki, bir ve bırak. Ve şimdi bakın tek tuş kapanıyor. Ve bir de açalım test için. Buyurun, açılıyor. Ve bunu tabii ki tüm camlarda aynı işlem, aynı uygulama, hiçbir fark yoktur. Önce açma tarafa basacaksınız, sonra kapatma tarafına üç beş saniye bası tutacaksınız. Bunun için bir e, tamirciye, bir ustaya gidip de boşuna para vermeyin. Bunu yapmak gerçekten çok basit ve bundan sonra inşallah kendiniz yaparsınız. Şimdilik bu kadar.